Bilal Bey, günümüzde e, aldatma olayları çok fazlasıyla gündemde. Özellikle e, hem bayan hem de erkek. E, aldatılan bir eş veya aldatılan bir kişi ne yapmalı?
Öncelikle aldatılan kişi aldatıldığından kesinlikle emin olması gerekiyor. Aldatıldığından kesinlikle eminse, eğer e, evlilik birliği artık e, yürümeyecekse, yürümeyeceği kanaatine vardıysa iyi bir avukata e, müracaat ederek hukuki bir destek alması gerekiyor. Kendisinin ve çocuklarının haklarını maddi ve manevi garanti altına alması gerekiyor. Bununla ilgili eğer e, iki medeni insan olarak anlaşma söz konusuysa bunu boşanmalı, anlaşmalı boşanma olarak gerçekleştirebilirler. Ama onun haricinde eşler anlaşmalı boşanmaya yanaşmıyorsa hukuk mücadelesini verip e, dava neticesinde kendisinin ve çocuklarının maddi ve manevi geleceklerini garanti altına almaları gerekmektedir.
Evet. E, günümüzde peki boşanma davaları da çok fazla e, gündemde. Özellikle e, boşanma davalarında boşanma sebepleri nelerdir?
Tabii ki e, dört bin yedi yüz yirmi sayılı Türk Medeni Kanunu iki bin bir yılında e, yürürlüğe girdi. Bu kanunumuzda e, altı tane boşanma sebebi var. Bunlardan e, birincisi aldatmadır. Aldatma eski e, ceza kanunumuzda zinaydı. Aldatan eşlere hapis cezası öngörülüyordu. Ancak yeni medeni kanunumuzda zina e, suç olmaktan çıktı. Birinci dereceden boşanma sebebidir. İkincisi e, yüz altmış ikinci maddedir. Bu e, cana kastır. Eşlerden herhangi birinin birbirinin canına kastetmesi. yüz altmış üçüncü madde haysiyetsiz yaşam sürme. E, yine yüz altmış dördüncü madde e, eşlerden herhangi birinin akıl sağlığının bozulması. yüz altmış beşinci madde e, evi terk ve yüz altmış altıncı madde de evlilik birliğinde e, şiddetli geçimsizlik, evlilik birliğinin temelden sarsılması olarak e, sıralayabiliriz.
Evet. E, tabii e, evlilik öncesi bir de araştırmalar e, oluyor. E, evlilik öncesi araştırmalarda ne tarz çalışmalar yapıyorsunuz?
Tabii ki e, günümüzde evlilik öncesi araştırma adı altında bize oldukça fazla bir talep e, geliyor. Yapmış olduğumuz araştırmalarda e, onda yedi, yani on kişiden e, yedi tanesi olumsuz oluyor.
Hı hı.
Bunlarla ilgili biz e, geniş çaplı bir araştırma yapıyoruz. Eşlerin e, geçmişte evlilik yaşayıp yaşamadıklarından tutun da eşlerin kötü alışkanlıkları, alkol, kumar, uyuşturucu ve benzeri türde alışkanlıkları olup olmadığı konularında araştırmalar yapıyoruz. Tabii ki bu araştırmalar içerisinde sadakat araştırması da çok önemli. Eşlerin evlenmeden önce birbirlerini aldatıp aldatmadığı konularında da gerekli araştırmaları yaparak sayın müşterilerimize iş bitiminde rapor halinde bu bilgileri sunuyoruz.
Hı hı. E, ücret politikanız nedir?